Merhaba, Gazzal YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta Gazzal Exclusive ipimiz ile baklava desenli bir süveter çalıştık. Bu süveterin tam tarifini sitemizde bulabilirsiniz. Bu videoda sadece baklava motifi ile ilgili konuşacağız. Öncelikle baklava şemasını nasıl okuyacağını, şemadaki simgelerin ne anlamına geldiğini ve en sonunda her simgenin nasıl örüldüğünü uygulamalı olarak göstereceğim. Bir baklava dilimi 28 ilmek ve 47 sıradan oluşmakta. Şema alttan başlayarak sağdan sola doğru okunur. Desen yalnızca tek sayılı sıralarda örülür. Diğer sıralarda eğer git-gel örgü yapıyorsanız
Motif olmayan kısmı
ilmekleri ters örüyorsunuz. Eğer tek parça yuvarlak örgü yapıyorsanız
motif olmayan kısmı
ilmekleri düz örüyorsunuz. Şimdi şemadaki simgelerin anlamlarına bakalım. İlk simge tek bir yatay çizgi ters ilmek anlamına geliyor. İkinci ve üçüncü simgeler iki ilmeğin yer değiştirerek sağ tarafa kaydırılmasını ifade eder. İkinci simgede iki ilmek düz örülür. Üçüncü simgede bir düz bir ters örülür. Dördüncü ve beşinci simgeler iki ilmeği yer değiştirerek sol tarafa kaydırılmasını ifade eder. Dördüncü simgede iki ilmek düz örülür. Beşinci simgede bir ters bir düz örülür. Ters örgü hariç tüm kaydırmalar nasıl yaptığını şimdi göstereceğim. Önce sağa kaydırma ile başlayalım. Bir ilmeği şişten çıkarıyoruz. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ancak daha güvenli olması için burgu şişi ya da yardımcı bir şişte bekletiyorum. Sağa kaydırma yapacağımız için beklettiğimiz ilmek arkada kalacak. Sonraki ilmeğe bir düz örüyoruz. Ardından beklettiğimiz ilmeği bir düz örüyoruz. Böylece ilmekler yer değiştirmiş oluyor ve iki ilmek de düz örülmüş oluyor. Şimdi ikinci simgeyi yapalım. Yine sağa kaydırma yapacağız. Ancak bu defa bir düz bir ters öreceğiz. Bir ilmeği arkada bekletiyoruz.
Sondaki ilmeği düz örüyoruz. Beklettiğimiz ilmeği ise ters örüyoruz. Şemaya tekrar baktığımızda bu simgelerin olduğu yerlerde ilmeklerin sağ tarafa kaymaya başladığını görüyoruz. Bir düz bir ters örülen kısımlarda düz ilmek çizginin daha belirgin görünmesini sağlar.
Şimdi sola kaydırma yapalım.
Yine bir ilmeği şişten alıyoruz fakat bu sefer önüne bekletiyoruz. Çizgisiz simge için önce bir ilmeği düz örüyoruz. Ardından beklettiğimiz ilmeği de düz örüyoruz. Yatay çizgili simge için bir ilmeği önden bekletiyoruz. Sonra ilmeği ters örüyoruz. Beklettiğimiz ilmeği düz örüyoruz. Böylece sağa ve sola kaydırma işlemini öğrenmiş olduk. Eğer anlamadığı bir nokta olursa lütfen bize yazın. Bu video için bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.